Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da klasik Kalahari oynayacağız. Bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyip görelim. Oyun sonunda yine sessiz duracağım. Bugün açılacak inşallah arkadaşlar. Biraz garip sesler, bir şeyler gelebilir arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın. Ve bu kadar hala düşürmüyor. O yüzden 2.0 atacağım. Atacağım. Ya biliyorum geç. Biliyorum. Arkadaşlar yeni hesap olduğu için yeni hesap açtım. O yüzden öyle herhalde gösterdi. Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler yorum, abone olup yorumu alta yazıp birini seçip yanıma alacağım, arkadaşlık isteyeceğim ve onunla bir oyun oynayacağız. Hücum 2.0'da bir oyun oynayacağız. Oo, M16. Evet. Ya öl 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 artık öl. Öl. Groza P90. Tamam. Neredesin lan? Evet şimdi neyse gidelim. P90'ımızı çekelim. Şu ileride adamımızı. Haydi be. Haydi oğlum. Yes bebeğim. Yine kill bana yazmadı. Killimi çalma şerefler. Adam arkalarında bunların ruhları duymuyor.
Tamam. Adamı görmüştüm. Sen ne diyorsun burada? Bot bu. Lan şerefsiz arkamda. Sen kimsin lan? Hı. Tamam. Adam şuradaydı. Tam nerede bak. Neredeydi lan? Oralarda bir yerdeydi. Buradaydı tam olarak ama. Nereye gitti? Kaçtı mı? Etti mi? Bilmiyorum. İşte. Ne zamana geleceğiz? Adam yok, bir şey yok. Ben böyle oyunun her bir adım attığında, bir yerden geçtiğinde adam illaki bir hasar yemeli. %18 lan şerefsiz, kilimi niye çalıyorsun? Niye kilimi çalıyorsun? Allah. Adam orada canı bir. Saklanmaya çalışıyor. Allah. O arkada. Lan P90. Şarjör yerine, şarjör yerine. Şarjör yerine. Lan nasıl ölmez? Al öl artık, öl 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 artık, öl. Öl, adam canı bir. Of. Ne oluyor lan? Lan nasıl? Tamam. Hallettik. Canı bir bir. Canı bir onun. Canı bir. Tek canlı. Yakın mesafe o kadar vurdum P90'la. <laughs> Adam ne oldu? Net adam kanser oldu. Bu adam beni kanser etmek için olmuş. Yuh! Adam orada lan. Hadi bebeğim ya, neredesiniz? Kaçmayın, çıkın ortaya. Ne buradaymış o şeymiş. Hadi of. Bir headshot atmışım adama. Hadi çık ya.
Of bebeğim. Adamlar artık ne yapayım ne edeyim, onlara karşı koyamayayım falandır. Lan bot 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 bot. Öl öl öl, canı bir. Canı bir ölmedi ya. Canı bak kaç vuruyorum arkadaşlar, siz de ekranda görüyorsunuz, şahidimsiniz. O kadar vuruyorum ki adamlar ölmüyor. Lan oha. <gasps> Of. Tamam şöyle, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaç kilo var şu an göremiyorum, ekran kırık, göremiyorum. Neyse şükür olur. Haydi oğlum. Haydi. Yes. İşte bu. Oy, işte bu bebeğim. Gör lan. Şerefsiz niye kilim çaldı? Lan dur. Haydi. Hadi bebeğim. Lan nasıl? Ses kasamadım orada ya. Ses kasamadım. Ses kasamadım. Siz duymuşsunuz da ben. Evet. Şunu vuralım. Uf bebeğim benim. Kız az önceki vuruşuma bayıldım ya. Çok güzel bir vuruştu. Şimdi geldim. Geldim. Güm. Olmadı. Burada olmuyor. Huş. Görüşürüz. Lan nasıl gitme? Of Groza. Görüşürüz kardeş. Şunu şarjını yenileyelim baba. Nasıl ölmez ya? İşte yeter artık. Kaç kilo oluyor? Merak ediyorum kili de. Kili göremiyorum. Merak ediyorum. Nerede? 9 olmuştur. 9 olmuştur. He. 12 mi ne oldu şimdi görebiliyorum. 12 oldu herhalde. Adam nerede? Lan nasıl ya? He tamam. Arkadaşlar o Grozo'yla no scope atmak şeyi çok güzeldi. Tek attım hem de. Çok güzeldi ya. Çok beğenmiştim bunu. İşte budur. Oh bebeğim. Video kaç dakika oldu? 9 dakika. İyi.
Arkadaşlar bir maç daha mı yapsak, yapmasak mı bilmiyorum. Bence yeter bu kadar çünkü fazla internet yükleme çok uzun sürüyor. Nereden baksan bir 25 dakikalık video 638 megabayt. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer atacağım videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi bakın. Hoşça kalın.